Birinci soru. Kök içerisinde 200 bölü kök içerisinde 450 aşağıdakilerden hangisine eşittir? Tamamen bir sadeleştirme yaparak ilerlememiz gerekiyor. İlk ifademiz nedir? Kök içerisinde 200. Bunu kök içerisinde 100 çarpı 2 diye yazabiliriz. 100 çarpı 2 eşittir 200. Bu 100 ve 2'yi de ayrı ayrı köklerde yazıp çarpabiliriz. Yani bu ifadeyi biz kök içerisinde 100 çarpı kök içerisinde 2 diye yazabiliriz. Kök içerisinde 100 nedir? Kök içerisinde 10'un karesidir. Ve kare ile kökün derecesi gizli 2'dir. Bunlar birbirini götürür. 10 kalır. Yani burada 10 çarpı kök 2. Yani 10 kök 2'dir bu. Kök 200 eşittir 10 kök 2. Yazalım. 10 kök 2 bölü kök 450'yi de sadeleştirelim. Kök içerisinde 450. Şimdi 450'yi bir 2'ye bölelim. Şurada. 452'ye bölersek 225. 225 nedir? 15'in karesidir. 15'e bölersek 15 kalır. Bir daha 15'e bölersek 1. Yani biz burada kök içerisinde 15'in karesi çarpı 2 diye bunu yazabiliriz. 15'in karesi 225'tir. Çarpı 2 450. Yine yukarıdaki mantıkla bu çarpıyı, yani bu iki çarpılan ifadeyi ayrı köklerde yazabiliriz. Kök içerisinde 15'in karesi çarpı kök içerisinde 2. Buradan 15'in karesinin bu 2 ile kökün derecesi gizli 2 birbirini götürür. Yani kök içerisinde 15'in karesi 15 olarak çıkar. Burada da kök 2'miz vardır çarpı. O zaman kök içerisinde 450 de kök içerisinde 15'in karesi yani 225 çarpı 2 şeklinde ayırdık. 15'in karesi buradan kare gider kökle birlikte 15 kalır. 15 kök 2 yazabiliriz. Yazalım. 15 kök 2. Buradan kök 2'ler birbirini götürür. Bizim ifademiz 10 bölü 15'e dönüşür. Buradan da sadeleştirme yaparsak her iki tarafın ortak katı nedir? 5'tir. 5'e bölersek 2, 5'e bölersek 3. Yani cevabımız 2 bölü 3 E şıkkı. Yaptığımız şey 200'ü 100 çarpı 2 şeklinde yazmak. Burada amaç 100 10'un karesi olduğu için onu dışarı çıkarabilmek. Burada da 450'yi 225 çarpı 2 şeklinde yazmak. Çünkü 225 15'in karesidir. Bu 15 olarak çıkar. Ve burada da kök 450'yi 15 kök 2'ye çevirip daha sonra böldükten sonra kök 2'ler birbirini zaten götürüyor. Cevabımız 10 bölü 15. Sadeleşmiş haliyle 2 bölü 3. İkinci soru. Tüm bireylerin en az bir dil bildiği bir grupta 25 kişi İngilizce, 17 kişi Fransızca bilmektedir. Bu grupta her iki dilde bilen 11 kişi olduğuna göre bu grupta toplam kaç kişi vardır? Kolay bir küme sorusu. Şimdi İngilizce bilenler, Fransızca bilenler.
25 kişi İngilizce biliyor. Yani şurayı kapadığımızda şu yuvarlak 25. 17 kişi Fransızca biliyor. Şurayı kapadığımızda diğer yuvarlakta 17. Fakat ikisinin kesişimi var. Bunu kaç olarak vermiş bize? Yani bu gruptaki her iki dili bilen kaç kişi varmış? 11. O zaman burası 11. Buradan sonrası önemli. Burası 11 ise ve bize İngilizce bilen 25 kişi var diyorsa şurayı kapadığımızda şu yuvarlak 25 olacak. Bu yuvarlağın şu kısmı 11 ise buraya ne kalır? 25 olması için 14 kalır. 25'ten 11'i çıkardığımızda 14. Bu nedir aynı zamanda? Sadece İngilizce bilenler. Şöyle kapadığımızda. Daha sonra toplam 17 kişi Fransızca biliyorsa şurayı kaparım. Fransızca burasıdır. Bu 17 kişinin 11'i zaten burada. Bunlar aynı zamanda İngilizce de biliyor. Buraya kaç kişi kalır? 17'den 11'i çıkarırsam 6 kalır. Bu şekilde ne yapmış olduk? 14 kişi sadece İngilizce biliyor. 11 kişi hem İngilizce hem Fransızca biliyor. 6 kişi de sadece Fransızca biliyor. Toplamını sorduysa bize kaç kişi var diye bunun üçünü toplayacağız. 14, 11 daha 25'tir. 25 ile 6'yı toplarsak 31 cevabımız. Üçüncü soru. 25'in karesi bölü 35'in karesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Yani 25'in karesi nedir? 25 çarpı 25'tir. 35'in karesi de 35 çarpı 35'tir. Bunları ortak katları 5 zaten. Çarpanları ayırarak yazalım. Yani 25 yerine 5 çarpı 5 yazalım. Bir 25 daha var. O zaman bir daha 5 çarpı 5 yazıyoruz. Bölü 35. 35'te nedir? 5 kere 7'dir. Yani 5 çarpı 7. Bir 35 daha var. Bu da 5 çarpı 7'dir. Sadeleştirme yapalım. Bu 5 ile bu 5'i götürelim. Bu 5 ile de bu 5'i. Ne kaldı geriye? Yukarıda 2 tane 5'in çarpımı kaldı. 5 kere 5 25. Bölü aşağıda da 2 tane 7'nin çarpımı. 7 kere 7 49. 25 bölü 49 cevabımız B şıkkı. Dördüncü soru. A kümesi, B kümesi ve C kümesini vermiş. A kesişim B birleşim C aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi A ile B'nin kesişimi. Ortak elemanlarına bakalım. A'da 1 var, B'de yok. O zaman 1 olmaz. A'da 3 var, B'de 3 yok. Olmaz. Kesişimlerini arıyoruz ikisinde de olan. A'da 4 var, B'de de 4 var. İkisinde de olduğu için kesişimleridir. A'da 6 var, B'de 6 var. İkisinde de ortak olduğu için 6 da olacak. O zaman 4 ve 6 bunların kesişimi. Şurayı yazalım. A kesişim B eşittir 4 ve 6. Daha sonra bu bulduğumuz kümeyi C ile birleştireceğiz. C kümesi nedir? Vermiş bize 3 ve 7. İkisini birleştirmek demek bütün elemanları yazacağız. Sırasıyla yazalım. 3, 4, 6 ve 7. Ortak eleman olsaydı bir kere yazacaktık. 3, 4, 6, 7 olan şık hangisi? A şıkkı.
Beşinci soru. Evrensel küme x 12'den küçük doğal sayılar, sıfırı dahil etmiyoruz açık öğretim sisteminde. A kümesi 1, 3, 5, 7, B kümesi 7, 8, 9, 11 olmak üzere. A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni aşağıdakilerden hangisidir? Yani biraz orta düzeyde bir soru olmuş. Evrensel kümeyi bir yazalım. 12'den küçük doğal sayılar değil mi? X 12'den küçük diyor ve X eleman N diyor. Yani doğal sayı. 12'den küçük doğal sayılar nelerdir? 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1. A'nın tümleyeni. Şimdi A'yı yazalım buraya. 1, 3, 5 ve 7. A'nın tümleyeni demek evrensel kümede olup A'da olmayanlar demek. Bakalım. 11 evrenselde var, A'da yok. O zaman 11 olacak. 10 evrenselde var, A'da yok. O zaman 10 da olacak. 9 evrenselde var, A'da yok. 9 da olacak. 8 evrenselde var, A'da yok. 8 de olacak. 7 evrenselde var, A'da da var. O zaman 7 olmayacak. 7'nin üstünü çiziyoruz. Şöyle üstüne eksi koyayım. 6 evrenselde var, A'da yok. O zaman 6 olacak. 5 evrenselde var, A'da da var. O zaman 5 yazamayız. 4 evrenselde var, A'da yok. 4 olacak. 3 evrenselde var, A'da da var. O zaman olmaz. Çünkü evrenselde olup A'da olmayanlar. Yani A'nın tümlerine bakıyoruz. 2 evrenselde var, A'da yok. 2 olacak. 1 evrenselde var, A'da da var. 1 de olmayacak. O zaman A'nın tümleyeni, yani evrensel kümede olup A'da olmayanlar 11, 10, 9, 8, 6, 4 ve 2. Şimdi bir de B'yi yazıp B'nin tümleyenini bulacağız. B kümesi neymiş? 7, 8, 9 ve 11. B'nin tümleyeni de yine aynı mantık. Evrensel kümede olup B'de olmayanlar. 11 evrenselde var, B'de de var. O zaman 11 yazamayız. 10 evrenselde var, B'de yok. Onu yazacağız. 9 evrenselde var, B'de de var. 9'u yazamayız. 8 evrenselde var, B'de de var. 8'de yazamayız. 7 evrenselde var, B'de de var. 7'yi de yazamayız. Fakat 6, 5, 4, 3, 2, 1 bunların hepsi evrenselde var fakat B'de yok. O zaman bunları yazabiliriz. 6, 5, 4, 3, 2, 1. B'nin tümleyenini de bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi yapacağımız şey A'nın tümleyeni ile B'nin tümleyeninin kesişimi. Yani şu iki kümedeki ortak elemanlar. Bakalım 2 ortak. 2'ler ortak. 4 var. Burada da 4 var. 6 var. Burada da 6 var. 8 yok. 9 yok ortak. 10 var burada. Burada da 10 var. 11 yok. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 tane ortak eleman var. O zaman A'nın tümleyeni ile kesişim B'nin tümleyeni eşittir. Sırayla yazalım. 2, 4, 6 ve 10'dur. Yani cevabımız C şıkkı.
Mantık şudur. Buradaki sıkıntı olan şey bir kere evrensel kümeyi yazacağız. Daha sonra A ve B'yi vermiş. A'nın tümleyeni evrensel kümede olup A'da olmayanlardır. Bunları yazıyoruz. Daha sonra B'nin tümleyeni evrensel kümede olup B'de olmayanlar. Onları yazıyoruz ve ikisinin ortak elemanları hangisi? Kesişimlerini sorduğu için bunları karşılaştırıp kümemizi ortaya çıkarıyoruz. 6. soru. 10 eksi 2x küçük eşit 0 eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Yazalım ifadeyi. 10 eksi 2x küçük eşit 0. Amacımız tabii ki de x'i yalnız bırakıp çözüm kümesini bulmak. Eksili olduğu için karşıya atıyoruz. Eksi 2x'i karşıya atarsak artı olarak geçer 2x. Burada 10 var. Her iki tarafı 2'ye bölersek x yalnız kalır. 10'u 2'ye bölersek 5. 2x'i 2'ye bölersek x. Burada x'i yalnız bıraktık. Demek ki x 5'e eşit ve 5'ten büyük sayılar. 5'e eşit şu ifade dahil ifadesi ve 5'ten büyük. Sonsuza giden. Bu yüzden cevabımız C şıkkı. Amaç x'i yalnız bırakıp son çözümü görmek. 7. soru. Yarısının iki fazlası 6'dan küçük olan sayıların kümesi. X olsun. Sayıları temsil eden ifade. Yarısının iki fazlası. 2'ye böl yarısı 2 fazlası. Bu neymiş? 6'dan küçük. Küçüktür 6. Bunun çözüm kümesini soruyor bize. Yapacağımız şey bir önceki sorudaki mantıkla aynı. X'i yalnız bırakmak. X bölü 2 artı 2'yi karşıya atarsak eksi olarak geçer. 6 eksi 2. Yani x bölü 2 6 eksi 2 4'tür. Buradan içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Bunun gizli paydası 1'dir. X ile 1'i çarparsak x. İşaret aynen duruyor. 2 kere 4 8. Demek ki x 8'den küçük sayılar dahil değil. O yüzden bakıyoruz D şıkkı 8'de sonsuz aralığı. 8 dahil değil. Cevap Denizli. 8. soru. Bir öğrenci parasının 5 bölü 8'ini harcadıktan sonra 21 TL'si kalıyor. Bu öğrencinin harcadığı para kaç TL'dir? Şimdi parası x olsa bunun 5 bölü 8'ini harcıyor. O zaman parası 8 bölü 8'lik yani 8 parça. Bunun 5 bölü 8'ini harcıyorsa eksi 5 bölü 8 diyoruz. Geriye ne kalır? 8'den 5 çıkarsa 3 bölü 8'i kalır. Paramız x'ti. O zaman 3 bölü 8 çarpı x kadar miktar kalır. Bu da neye eşitmiş? 21. Kalan para 21. Düzenleyelim. 3x bölü 8 eşittir 21 ise içler dışlar çarpımı yapacağız. Bunun gizli paydası 1'dir. 3x ile 1'i çarparsak 3x eşittir 8 çarpı 21. Her iki tarafı 3'e bölersek buradan 3 gider, x kalır. Buradan da 21'i 3'e bölersek 7 kalır. 7 kere 8 56 bizim paramızın tamamıdır. Yani mantığı şu şekilde kurmamız lazım. Paramıza x dedik.
5 bölü 8'ini harcamışız. O zaman 8 toplam bütün parça vardır. 8 bölü 8 yani 1 tamamı. 5 bölü 8'i gidince 8 bölü 8'den 5 bölü 8 çıkarıyoruz. Paramızın 3 bölü 8'i kalıyor. Paramıza x dedik biz. 3 bölü 8 çarpı x'i kalıyor. Bu da 21'miş. 21 olarak vermiş. Buradan da içler dışlar çarpımı yapınca x'in 56 olduğunu buluyoruz. Yani D şıkkı. 9. soru. X kare eksi 6x eksi 16 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Yapacağımız işlem delta yöntemiyle b kare eksi 4ac. Bunu nasıl yapıyoruz? Benzetmemizi yapmamız lazım. Ax kare artı bx artı c'ye benzetiyoruz. Yazalım ifadeyi altına. X kare eksi 6x eksi 16. Buradan x kareli ifadelerin katsayıları eşit olacak. Yani a var. Burada da görünmüyorsa 1'dir bu. A eşittir 1. X'lerin katsayısı aynı olacak. B eşittir eksi 6. Sabit sayılar eşit olacak. C eşittir eksi 16. B kare eksi 4AC'yi yapalım. B kare. B eksi 6 ise eksi 6'nın karesi eksi 6 çarpı eksi 6 nedir? Artı 36. Eksi 4 çarpı A. A neydi? 1. Çarpı C. C nedir? Eksi 16. Buradan 36 eksi diyoruz. 4 kere 1 4. 4 kere eksi 16 eksi 64. 36 eksi eksi 64. Bu da nedir? Eksi ile eksi artı olur. 36 artı 64 eşittir 100. Biz deltamızı 100 olarak bulduk. Bizim çözüm kümemizin formülü neydi? Eksi b eksi kök delta bölü 2a. Eksi b bu sefer artı kök delta bölü 2a. Burada b'yi a'yı biliyoruz. Sadece kök deltayı bulmamız lazım. Deltamız 100 ise her iki tarafın karekökünü alırsak kök delta eşittir kök içerisinde 100. O da eşittir. Bu 10'un karesidir. Dışarı çıkarken 10 diye çıkar. Kök delta'nın da 10 olduğunu bulduk. O zaman eksi b. B nedir? Eksi 6. Eksi b bunu eksiyle çarpmak. Yani eksi 6 çarpı eksi artı 6. Eksi kök delta yani 10 bölü 2a. A1 de 2 kere 1 2. Burada eksi b yine eksi 6'yı eksiyle çarparsak 6. Bu sefer artı kök delta yani artı 10 bölü 2a 2 kere 1 2. Buraya düzenlersek 6 eksi 10 eksi 4'tür. Eksi 4'ü 2'ye bölersek eksi 2. 6 artı 10 16'dır. 2'ye bölersek 8. Bu ikisi bizim denklemimizin kökleridir. Yani cevap A şıkkı. <clears throat> 10. soru 7 eksi 2x eşittir 40 eksi 5x denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Çok basit bir denklem çözme sorusu. 7 eksi 2x eşittir 40 eksi 5x. Eksi 5x'i karşı tarafa atıyorum. İşareti eksi olduğu için artı olarak geçer. Yani burada Şöyle diyelim. Eksi 5x'i bu tarafa atacağım. 7'yi de diğer tarafa atacağım. Eksi 5x'i karşıya atarsam artı olarak geçer. Burada ne var? Eksi 2x var. Artı olarak bir de 5x geldi. 7'yi de karşıya atarsam işareti görünmüyorsa artıdır. Artı karşıya geçerken eksi olur. 40 var burada zaten. 40 eksi 7 olur. Yani eksi 5x'i karşıya attık, artı olarak geçti. 7'yi diğer tarafa attık, eksi olarak geçti. Eksi 2x artı 5x nedir? Artı 3x'tir. Eksi 2 buradan 2 tane artı 2'yi artı 1 götürür. Yani eksi 2 buradan 2'yi götürür. 3x kalır. Eşittir 40'tan 7 çıkarsa 33. Her iki tarafı 3'e bölersek x nedir? 11. Oldukça kolay. Ama tabii ki şey önemli. Yani karşıya geçirirken işaretin değişmiş olduğunu bilmek. Burada eksi 2 ile 5'in toplamının 3 olduğunu bilmek. Bunlar tabii ki şey, yani pratik kazanılması gereken şeyler.